Yadigar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk evladım.
Şimdi e, siz yaklaşık olarak e, iki sene yakındır horlama protezi kullanıyorsunuz. iki bin on dokuzunda yapmışız. Yaklaşık olarak.
Aynen öyle.
Şimdi e, size bazı sorular sorayım. Bu protezi kullanmaya başlamadan önce ya daha doğrusu buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yaşıyordunuz?
Ben her gün e, uykudan kalktığımda nerede ortam bulursam orada uyuklayıp kalıyordum. E, yoğun baş ağrıları, halsizlik ve hızlı hızlı kilo almalar, çok az yememe rağmen kilolar almalar ve vermem mümkün değildi.
Ve veremiyordunuz.
O kadar hareketliyim, spor yapmaya çalışıyorum. Çok kuş kadar az yiyen bir insanken bir gece boğazlarım korkunç derecede şişmiş. Attım hemen kulak burun boğaza kendimi. Hemen ilk müdahale yapıldı. Bademcikler falan oldukça şişmiş. Ee, dediler senin esas sıkıntın uyku apnesiyle ilgili olmalı.
Evet.
Neyse bir hoca ile görüştüm. Hemen daha gördü. Balon gibi şiş bir haldesin dedi. Sen uyku apnesi hastasısın dedi bana ilk bakışta daha.
Hı hı.
Neyse uyku laboratuvarına aldılar beni ve benim gecede çok ağır uyku apnelerim olduğunu, rüya dönemine, rüya moduna hiç giremem zaten, rüya göremem.
Ağır çıkmıştı uyku apnesi. Evet. Hı hı.
Ee, ve o, o noktalara kadar geldiğimde e, gecede en az seksen yüz defa nefes, nefes kesikliğinden, apnelerden ölüm tehlikeleri yaşayabilecek o boyutlara gelmişim.
Tıkanıyordunuz. Evet. Size peki ne önerdiler? C PAP maskesi mi önerdiler?
Ee, işte C PAP maskeleri, ben çok araştırma yaptım. Birçok yerlere gittim, girdim, çıktım her biri. Ben tabii ki normal bir vatandaş olarak hani en azından S S K'dan yararlanayım dedim. Astronomik büyük rakamlar falan. Neyse bir tanesini seçtik. Kocaman radyo gibi böyle. Kocaman hortumlu hortumlu bir gece iki gece mümkün değil.
Hı hı.
Nemlendiriyoruz. Soğuk geliyor. Bu bademcikler şişiyor, uyunmuyor. Azıcık nem yapıyoruz. Bu sefer yine olmuyor. Fıs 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 bütün gece.
Evet.
E, o şey yarattı bende, yani uyku mümkün değil. E, o, o aletin ağzında olması bir kere buradan kafadan takılı falan olması beni şey yaptı, yani ürkütüyor da.
Evet. Maske, maskeyi kullanmak genel olarak zor. Gerçekten de zor.
Çok çok zor. Sonra araştırmaya başladık. Ya bunun daha pratik neyi var, ne olabilir? Evladım, oğlum işte bayağı bir araştırdı. Allah razı olsun sizi bulduk. İyi ki de bulduk.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Küçücük bir çantamda şu kadar bir kutuyla
Protez. Evet. Hı hı.
pratik bir şekilde unuttuğum zaman panik yapıyorum. İnanın bu hep yanımda olmalı.
Nerede? Evet.
Bak
Peki protezi kullandıktan sonra neler değişti hayatınızda?
şöyle ölçülerim alınarak boksör dişli gibi yaptığınız gibi şöyle bir
Hı hı. Evet. Evet. Aparat.
o kadar.
Evet.
Ve bunu taktıktan sonra Rahat uykularım rahatladı, nefes alışlarım rahatladı ve ben o tarihten bu tarihe yine aynı hareketleri yaparak yine o kadar az yiyerek, yani yiyişimde, yemek e, gıdamda hiçbir değişiklik olmamasına rağmen on kilo verdim, rahatladım.
Peki Verdiniz. Süper.
Yani işte tekrar da bir kontrola geleyim, ne yapmak gerekiyor diyerek buradayım bugün.
Sağ olun. Evet. Şu an her şey yolunda o zaman proteze.
Her şey yolunda, Allah razı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Herkese tavsiye ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yani kimin böyle bir sıkıntısı varsa hiç tereddüt etmesin.
Tamam.
Tuğrul Bey'i bulsun yani, sizi bulsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz Yadigar Hanım.
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.